Kim? Nasıl oldu? Okey, geri yaklaşıyorsun. Yaklaşıyorsun. Yaklaşıyorsun, yaklaşıyorsun. Bekliyorsun. Evet, şimdi ben seni takip ediyorum. Böyle. Buradan başlıyoruz. İşte fotoğraf çekiyor. Ha, burada çekim var. Ha bak, bu kırmızıyı gördüğün zaman bu çekim yapıyor, tamam mı?
Çekim yapıyor.
Ne var ne yok? <laughs>
Hı hı, anladım. Tamam. Buraya basınca tekrar duruyorsun, değil mi?
Zoom yapmıyor. Burayı Vladimir zoom yapmış.
Hı hı.
Onu yapmak için
Tekrar zoom in and out yap.
Çektiği zaman şey yapıyorsun.
Hı hı.
burada kırmızıyı gördüğün zaman çekim yapıyor, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Ve buradan şey
Biliyorum. Tamam hadi. Tamam.
Hazır mıyız?
Tamam. Hazır.
1, 2, 3.
Hadi tamam gel. Gel.
1, 2, 3. Başlıyoruz.
Sen hiç derinden hem içten sevdin mi bir çiçeği? Anlamadın, koklamadın, hiç sarmadın günlerde biter gönül defterleri. Sen hiç derinden hem içten sevdin mi bir çiçeği? Anlamadın, koklamadın, hiç sarmadın günlerde biter gönül defterleri. Hiç görmedin, duymadın
Merhaba, nasılsın?
Sağ olun. Sen nasılsın?
İyiyim.
sözlerimi, sana
Çok iyi gidiyor. Sen ne yapıyorsun?
Çok güzel sergiler.
yazılan şarkıları.
Ya. Senin resimler gibi.
Vallahi sağ olasın.
Çok güzel ya.
Bekliyoruz sergimiz var.
Hiç görmedin,
Evet, muhakkak geleceğim.
İşte saat 5'te başlıyor, 5'te 8 arası.
bakmadın sevgimize,
Yani güzel bir sergi.
Bugün mü?
aşktan
Bugün kapı bakalım.
Evet, evet. Güzel olur. Tabii, lütfen.
çiçeklerime. Aç gözlerini, gör bak dünyayı,
Yani şey gibi sanki kumaş kullanmış ama o kadar ilginç yapmış.
sevgi çiçekleri.
Yani ya şey kullanmış, ya tuvali kullanmış, tuvali şöyle. Ondan boya yapmış.
That did not
Sen hiç derinden hem içten sevdin mi bir çiçeği? Anlamadın,
Hello, hello, hello.
Hello, hello. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba, ben Sevim. Memnun oldum.
Selam, ben öpmüyorum ama beni biraz hafif şöyle yaptım.
Nasılsınız? Merhaba.
Nasıl iyi değil mi? Seninki, sen haklıydın ama dedim ya. Bak onu da böyle.
Şu, şuna uyuyor. Bak seninki de sen burada. Onun yanına da kırmızıyı koydum mahsus. Bak hep kırmızımsılar gitti. Sarı gitti bu da. Bunu buraya ellemedim. Bunu da buraya koydum. Hani görsünler satılmış diye. Zaten ilk günü buradaydı bu. Geliyor sıcak, sıcak bir şarap. Şimdi şey diyeceğim, getirdiniz sağ olun. Şimdi arada bir şarap alacak. Benden bir şarap daha koyayım. Üç yeter mi? Yetmezse alırım. Çünkü anla taşıyamam. Sen çekim mi yapıyorsun?
Evet.
Ay güzelliğimi bozma.
Güzelliğim bozma.
Çünkü gördüm.
Çok zaten.